Şey yapıyoruz.
Hiç koronaya yakalandınız mı? Yanınızdan yerinizden geçti mi?
Yok, yakalanmadık, uzak duruyoruz zaten. Pek dışarıda çıkmıyoruz.
Aşılarınız oldunuz mu?
Onun için kendimizi koruma altında tutuyoruz. Bundan dolayı bu şekilde böyle gidiyoruz.
Efendim sizi herkes tanıyor şehirde, herkes biliyor ama bu tür programlarda adettendir. Öncelikle bir özgeçmiş alabilir miyiz? Kimdir Halit Evin? Nasıl bir ailede yetişmiştir? Nerede büyümüştür?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben 1955 yılında Hendek'te doğdum. Anam babam Hendekliydi. Daha sonra 1955'te doğduğum sene babam buraya Yeni Cami'de bulvara bakkal dükkanı açmış. Daha sonra 1960'ta da komple temelli gelmiş olduk buraya. Sakarya'ya gelmiş olduk. Ben Sabihane mezunuyum. Ondan sonra bir sene şeye gittim, ticaret odası, ticaret lisesinin orta kısmına bir sene gittik. Ondan sonra şu anda Yeni Cami'de bizim Oktay'ın bulunduğu yerdeki büfeye yerleştik. Babamın bakkal dükkanı beri tarafta, ben de büfede oturuyorum artık. Orada gazetecilik yapıyoruz. Daha sonra işte orada bayağı bir zaman oturdum yani. 1968, 67, 68'den 67 depreminden sonra yaklaşık 87'ye kadar yaklaşık bir 20 sene o büfede oturdum. Büfede oturunca tabii gazetecilik olduğu zaman tabii çok şeyleri de görüyorsun. Basın içindesin. İşte haberleri okuyorsun. Oradan ne olduğunu, ne gittiğini bakıyorsun. İşte kimin ne yaptığını, kim ne ettiğini, o arada politikasını görüyorsun. İşte sahtekarlarını görüyorsun, iyilerini görüyorsun, kötülerini görüyorsun. O arada biz orada yetiştik yani. Daha sonra da askere gittik, geri geldik. Yine büfede kaldım bir miktar. Daha sonra beni bu iş sarmıyor. Çünkü netice itibariyle bir büfeciyiz. Yani bir büfede ne kadar adam olunabilir? Hedeflerim büyük bir şekilde. Netice itibariyle daha sonra büfeden ayrıldım. Babamla biraz tartışmalı yürüdük. O orada oturmamı istiyordu. Daha sonra bizim bakkalımızın olduğu yer satışa çıktı. İzale şurada satış oluştu. Oradan bakkalı kapatmak durumunda kaldık. Yani şeyde oldu. Babam parayı aldı, bankada hapsetti. Ölürken de Allah rahmet eylesin. O arabanın bir tane taksiye 4 tane ancak lastik alabiliyordum. Öyle öyle devam ettik. İşte yaklaşık daha sonra büfeciliğten daha sonra nasıl diyeyim farklı bir şeye, mesleğe atıldık. Büfeciliği devam ettirirken ben bir tane minibüs aldım. O zaman minibüsler yeni çıkmıştı. Hatlı arabam vardı 4 yol hattında. Onu oradan işte sene 1985.
Sene kaç?
85 senesinde işte bu parayı aldık, borcunu ödeyeceğiz diye hatta çalıştıracağız diye oldu. Fakat olmadı. O zamanki belediye vermedi. Vermeyince hattı tabii ki biz farklı imkanları zorlamaya başladık. Nasıl yani? Şöyle söyleyeyim. Arabayı aldık. Hat yok. Her ayda o gün şartlara göre 400 bin lira yakında senet ödeyeceğim. Yok. O zaman Sakarya Gazetesi Sakarya'da bir taneydi, tekti. Onun müessese müdürü vardı, Muzaffer Bosna. Ona dedim ki böyle böyle arabanızı çekin. Ben bizim arabayla gidip geleyim, aynı paraya, benzin parasına biz de bu işi yaparız. Oradan onu yaptık. Biraz talebe servisi çektik. Öyle böyle derken biz senetle sepetleri ödedik. Ama bu arada da İstanbul'da Arap turist gezdirmeye gittim ben. Biz İstanbul'u biliyoruz zannediyorduk ama hiçbir şey bilmiyormuşuz. <clears throat> İstanbul'u sadece bir Sirkeci'den, bir Eminönü'nden, bir Kadıköy'den ibaret zannediyorduk. <laughs> Oraya gidince öğrendik tabii ki. İstanbul'u da öğrendik. Arap turist gezdirme, Arapçam da yoktu hiç. Orada Tarzanca baştan öğrendim. Baştan Tarzanca yürüttük işlerimizi. Daha sonra yavaş yavaş konuşa konuşa insanlarla Arapçanın da yaklaşık günlük konuşmalarını çözdüm orada. Yaklaşık 5 sene arabanın arka koltuğunda yattım ben İstanbul'da, Tarabya'da. Daha sonra 5 sene sonra tekrar geriye döndük Adapazarı'na. Öyle öyle devam ettik. Nasıl devam ettik? Yani orada para kazandık Allah'a şükür elhamdülillah. Daha sonra 91'de Arabistan'a gittim çalışmaya. Minibüsü otobüse çevirmiştim. Orada gittim, orada biraz para kazandık. Orada da para kazandık. Daha sonra 91'in sonunda yaklaşık araba sayım 5 oldu. Daha sonra bir ortakçılık yaptık. Onlarda da 5 tane araba girdi. 10 tane araba oldu. Evin Tur oradan doğdu. Evet, 91 yılında Evin Tur olarak, daha önceden de ben Evin Tur olarak çalışıyordum ama o zaman bireyseldi.
91 yılında mı?
92 yılında tam anlamıyla geniş kapsamlı bir öğrenci taşımacılığı kuruluşunu meydana getirmiş olduk. Tabii o arada insanların hepsi, tabii bu Ahmet Akkoç, Atatürk ve bunun benzeri okullarda, merkezdeki okullar o gün için biraz daha popüler idi. Sağdan soldan, yani etraftan gelen şeylerden gelen insanların bir kısmı servis kullanmak durumunda olduğundan dolayı biz de öğrenci taşımacılığını yaklaşık 2002'ye kadar devam ettirdik. 2001'in sonunda bıraktık. Daha sonra 92 yılının sonunda fabrikası kuruldu burada biliyorsunuz. Kurulduktan sonra onun da servisini bir tane 3 kişi gidip geliyor. Sabancı grubu 3 tane insan, yani kendi adamlarına şehrin birkaç bölgesinden fabrikaya götürüp getiriyoruz bir tane arabayla. Geri kalan öğrenci taşımacılığı gene devam ediyor. Daha sonra Öğrenci taşımacılığı devam ederken fabrikada devam ediyor. İşte onunla o şekilde devam ederken, ederken, ederken araba sayılarını arttırdık biz. Biraz affedersin paçanı sıkıyorsun. Sıkınca işte bir takım şeyler oluştu ve sayıları da arabaların arttı. Daha sonra tabii bazı ticarette hep böyle artı artı gitmiyorsun. Bir iki kere de tökezledik yani. Tökezlediğimiz de oldu. Tökezlediğimiz de oldu. Nasıl anlatayım? 95 yılında arabalar aldık. İş düzgün gitmedi. İş düzgün gitmeyince hacizler başladı. Hacizler başlayınca yeniden tekrar işte o hacizleri çözmek için bir takım şeylerle bayağı bir uğraştık. Neyse Cenab-ı Allah işimizi rast getirdi. Aldık, yürüdük.
Sonra başka başka iş dallarına da geçtiniz.
Daha fazla şunu şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 96 ile 2000 arası biraz yurt dışı çalışması yaptık. Makedonya'ya buradan hat açtık. Biraz öyle çalıştık. Daha sonra 2000 senesinde onu da bıraktık. Çünkü devamlı şekilde başında durman gerekiyor. Yurt dışına çıkıyor otobüs.
Telefonları kapatırsak sevinirim arkadaşlar.
Biraz bazı farklı şeyler oluşabiliyor gümrüklerde.
Sessiz olun.
Ondan dolayı bunun riskini almadığım için kapattım konuyu. Yani o hattı kapattım komple.
Evet. Efendim iyi akşamlar. Bir hafta aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yine bu hafta ilimizde yaşanan, gelişen olayları yorumlayacaktık. Ama bugün öğlen saatlerinde hepimizin tanıdığı, benim de yakinen tanıdığım Halit ağabeyimizi tedavi gördüğü hastanede kaybettik. Programı onun geride bıraktığımız hafta TV 264'te yayınlanan kitabın ortasında programındaki kendini tanıttığı bölümü alıp yayınladık. O bölümün başında Halit abi koronadan korktuğunu söylüyordu, dikkat ettiğini söylüyordu. Ve daha sonraki röportajın ilerleyen dakikalarında zaten tahmin ettiğiniz gibi, izlediğiniz gibi kendinde bir halsizlik var. Ben o şimdi o röportajı yapan arkadaşımız Engin Araboğlu var. Bu hafta bizim konuğumuz oldu. Tabii yine bu hafta Hüseyin Cumalı, Sefa Polat ve dediğim gibi Engin Araboğlu bizlerle olacak ve bu hafta yine arkadaşlarla birlikte haftayı değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Engin, ben senden başlayacağım. Halit abi bu röportajı yaptıktan 3 gün sonra yanılmıyorsam hastaneye kaldırıldı. Daha sonra bir yoğun bakım, artı entübe ve bugün de vefat haberi geldi. Şimdi bu röportajı ben bugün dikkatle izledim. Yani hatta 2-3 kere falan da bir hem yayınladık kanalda hem de ben bunun montajındayken bulundum. Görüntülerde yani hasta galiba o anda da. Öksürük var, zor nefes alıyor. Yani bu röportajın, bu son röportajın bana hikayesini anlatabilir misin? Yani ve oradaki Halit Evin nasıldı?
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum ve Halit abiye Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Kederli ailesine ve sevdiklerine de sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. 14 Eylül'de başladık biz kitabın ortasının ikinci sezonuna. İşte sezon başlamadan önce ben yine bir hazırlık yaptım. Seninle de konuştuk işte kimleri alabiliriz, kimleri çağırabiliriz diye.
Şehir hafızasına not düşmek için yaptık.
Evet. Evet.
Yani biz amacımız şehir hafızasına not düşelim, elimize bir doküman oluşsun diyerekten böyle şehrin tanınmış isimleri röportaj yapıyoruz ve bunlar TV'de yayınlıyor.
Hı hı. Evet.
Tabii bir ücret karşılığı falan değil, bunu da belirtelim yani.
Hı hı.
Evet.
Evet. Halit abi bu listenin başlarındaydı. 14 Eylül'de başlamamıza rağmen Halit abiyle programı 19 Ekim'de yaptık. Hatta sen de ısrarla hadi ne zaman yapacaksın, ne zaman yapacaksın diye bana söylüyordun.
Sürekli ben görüşüyordum.
Benim de elimde böyle hazır programlar vardı. Dedim o programlar bitsin. Program şey olmasın yani taze taze yapalım. Çok da eski program olmasın diye düşünmüştüm. Cuma günü 15 Ekim Cuma günü telefonla konuştum Halit abiyle. İşte Perşembe günü konuştum. Cuma günü programı yapalım diye. Tamam dedi. Sonra belli bir süre sonra aradı. İşte bir işim çıktı dedi. Cuma olmaz dedi. Pazartesi olsun dedi. Tamam abi dedim. Sonra pazartesi benim başka bir şeyim çıktı. Sonra ben onu tekrar aradım. Abi dedim pazartesi benim işim var. Salı yapalım. Tamam dedi, salı günü dedi. Gel dedi. Sabah 10'da dedi. Şey yapalım. İş yerimde yapalım röportajı dedi. Tamam dedik. Salı günü işte 19 Ekim Salı. Gittik Göksel'le birlikte. İçeri girdik. Baktık böyle makamında oturuyor ama işte başı önde falan. Burnunu falan çekiyordu biraz. Biraz dedi rahatsızım dedi. Kusura bakmayın dedi. Dedim abi şey yapmayalım. Yani sonra yapalım programı.
Hasta mıydı o anda?
Hastaydı. Yani burnunu çekiyordu. Biraz dedi ağrım var dedi. Biraz şeyim var dedi. Sıkıntım var dedi. Ben hatta dedim yani abi dedim erteleyelim sonra geliriz dedim. Yani yapmak zorunda değiliz programı. Yok yok dedi. Ne kadar sürüyor dedi. İşte dedim yarım saat 45 dakika. Ya yaparız dedi. O kadar önemli değil dedi. Ama hasta oldu belliydi yani. Kendi de söyledi zaten hastayım diye.
Nefes alamıyordu.
Tabii nefes yani konuşurken de böyle duruyor duruyor işte nefesleniyor da konuşuyor şey yapıyor. Keyfi de yoktu, hali de yoktu. Ona rağmen dedi yapalım dedi. Şey yapmayalım, ertelemeyelim programı dedi.
Ben çünkü Halit abi tanırım, yani neşeli bir insandır. Yani espri falan da yapar.
Evet. Evet.
Onda bir keyfin olmadığı rahmetlinin belli yani görüntülerde de.
Evet, evet, evet. Israr etti yapalım diye. Ben hatta uzatmadım. Yani birkaç sorun vardı. Baktım biraz da keyifsiz. Çok uzatmadım programı. Yani bir saat, 1,5 saatlik bir program şey yapmıştım. Çünkü Halit Evin'in anlatacak çok şey var. Bu şehirle yaşadığı çok şey var. Çok anısı var, çok hatırası var. İşte birçok iş kolunda bulunmuş zamanında. Sakaryaspor'da kulüp başkanı yapmış. Sayısız hatırası var, anısı var. Yakalamışken ben de hepsini konuşturayım, şey yapayım, anlatsın istedim. Ama halinde görünce biraz kısa kestim yani çok da uzatmadım programı. Programdan sonra da işte oturalım çay içelim falan dedi. Yok abi dedim biz gidelim. Sen de dedim dinlen. Biraz rahatsızsın zaten. Programın bitiminde de hemen toparlandık geldik. Programın olduğu günde beni birçok insan aradı. Ben o zaman bilmiyorum Halit abinin hasta olduğunu.
Programın ben anonsunu yaptım sosyal medyadan. Beni 3-4 kişi aradı. Ya dedi sen bu programı ne zaman yaptın? Dedim bir hafta önce yaptım. İşte dediler Halit Evin komada şu anda. Yoğun bakımda hastanede. Allah Allah dedim ya. O anda böyle hemen o günü düşündüm. Yani o gün Halit abi hastaydı. Belki de benimle o programı çektiğinde belki o zaman pozitifti. Programdan kaç gün sonra, 2 gün sonra aradı, 3 gün sonra test yapmaya gitti. İşte birçok insan da işte o gün aradı, o şeyi anonsu görünce böyle böyle deyince ben de tabii bir tuhaf oldum yani. Tüylerim diken diken oldu. Allah Allah dedim ya.
Sen kendine test yaptırdın mı?
Ben o gün test yaptırdım. Röportajı yaptığım günün 2 saat sonrası test yaptırdım. Negatif çıktım.
Ama
O gün. Aynı gün.
Aynı gün olmaz zaten de birkaç gün sonra bir daha yaptırdın mı?
Yok, yaptırmadım.
şu anda olsaydı çıkardı zaten.
Çıkar abi.
Evet, başka?
Böyle abi.
Ve yarın da Halit abi Yeni Cami'de, ticaret ilk başladığı Yeni Cami'de büfe var.
Evet.
Gazete bayi. Şu anda o büfede Oktay Sarı'nın büfesi de geçiyor. Hemen yanındaki camide, Yeni Cami'de öğlende cenaze namazı sonrasında Emir'den toprağa verilecek son yolculuğa uğurlanacak. Bunu da belirtelim. Öğle namazı sonrası. Hüseyin, sen ne dersin şimdi Halit abiyle ilgili? Senin de mesleki olarak da bayağı bir görüşmen oldu. Seni tanıdı.
Tabii öncelikle Halit Evin'e ve ailesine buradan başsağlığı diliyorum. Mekan cennet olsun. Ardından Hakan Turan yok bu akşam.
Evet.
Hakan Turan'a bir selam ileteyim.
Unuttuk Hakan'ı yine.
Bugün konuştuk onunla. Abi sen beni hiç aramıyorsun diyor. Yani hasta yatıyor dinleniyor diyor. Ben Hakan'ı aramıyorum ama Hakan'ı biliyorsun severiz biz. Hakan da ve ailesine buradan bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Şimdi ben az önce röportaj dinledim. Halit Evin anlattığı, kendi anlattığı az önce rahmetli tırnaklarıyla kazıya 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 bu kentte bir yere gelmiş. Yani işte Oktay Sarı'nın büfesinin olduğu yerde meslek hayatına atılmış. Ardından evet oradan şeye gitmiş, İstanbul'a gitmiş, Arapları taşımış.
Gazete bayi.
Yani aynı şeyleri konuşmuyorum ama adam çalışa çalışa geldi. Sakaryaspor Başkanlığı'ndan biz onunla çok teşvik vesairemiz oldu. İşte eleştirdiklerimiz oldu, övdüklerimiz oldu, hakkını verdiğimiz günler oldu. Kentin bir değeri, yani Halit Evin bu kentin bir değeri artı bu kente ekonomik ve iş anlamında birçok insan ekmek vermiş biri. Allah rahmet eylesin. Daha önce de biz burada telefonla bağlanmıştık Zafer Tokuş hatırlarsan.
Evet, biliyorum.
Ben pek dışarı çıkmıyorum dedi. Doğrusunu yapıyor aslında. Dışarı çıkmıyordu koronavirüs nedeniyle. Mümkün oldukça kalabalığa karışmıyorum demişti. O canlı yayında da, geçen seneki canlı yayında da kalabalığa karışmıyorum demişti. Ama takdiri ilahi tabii. Allah rahmet eylesin. Yarın bir aksilik olmazsa biz de Yeni Cami'de sevenleriyle birlikte olacağız. Son yolunu uğurlayacağız. Mekan cennet olsun. Yani çok söyleyecek bir şey yok ama bir daha söylüyorum. Yani bu kente birçok insana ekmek vermiş. Tırnaklarıyla kazıya kazıya Bir yere gelmiş ve bu kentin bir değeriydi Halit Evin. Mekan cennet olsun.
Sefa?
Evet, aynı iki meslektaşımın da <clears throat> başsağlığı temennilerini yineliyorum. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Benim tabii sizin kadar, siz çok daha samimisiniz. Özellikle mesleğe başlayış süreciniz itibariyle Halit Evin'in iş adamlığından esnaflık sürecine daha yakınsınız. Daha yakın ilişkiler işlersiniz. Biz biraz daha Engin'le herhalde onun iş adamlığı sürecine denk geldik. Sivil toplum kuruluşlarındaki işte Satso gibi, Sakaryaspor gibi kulüplerdeki görevleri yüzünden temasımız oldu. Ben Halit Evin'in şu anda KJ'de belirtilen hayırsever iş adamlarına vurgu yapmak istiyorum. Gerçekten Sakarya'da özellikle okul konusunda Halit Evin ciddi anlamda valilikle yaptığı protokollerle eğitime çok ciddi katkılar yaptı. Sağdan soldan duyduğumuz hakikaten kimsenin bilmediği ciddi hayırları vardı.
Sağlık ocağı da var.
Evet, sağlık ocağı da var Halit Evin'in, gerçekten doğru dedin abi. Yani Halit Evin gibi iş adamlarının şehre yaptıkları böylesine hayır işlerinin yani sözün özü şu: Halit Evin iş adamı ama gitti, öldü ve arkasında işte bu kalıcı eserler kaldı. Yani hepimiz gidiyoruz bir gün ve arkamızda bıraktığımız bu kalıcı eserler. O okulda insanlar okumaya devam edecekler. O sağlık ocağında şifa bulmaya devam edecekler. Hepsi de Halit Evin'in ismine bir hayır duası yad edecekler. Onun için bu dünyada yaşarken Tayyip Erdoğan diyor ya, hoş bir sada bırakmak. Ben şehirli iş adamı, hayırsever iş adamı kimliğiyle Halit Evin'in hoş bir sada bırakıp aramızdan ayrıldığını düşünüyorum. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bu akşam da gelirken Yeni Cami'de bir okuması vardı. Okuması bile kalabalıktı. Zafer Tokuş bir şey yapmışlar. Biraz ileride de ofisi var Engin'in bu röportajı yaptığı yer. Orada da bir taziye alanı oluşturmuş yakınları.
Çadırı derler.
Evet, orada bir yani çadır, orada bir taziye, evet, taziye çadırı diyelim.
Öyle derler.
Orada da yakınları taziyeleri kabul ediyordu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyelim.
Böyle iş adamlarının Zafer bir ekleme yapayım. Bir özelliği var. Bakın birçok iş adamının ne yaptığını bilmiyorum ama bu adamlar Sakarya'da kazandı, Sakarya'ya yatırdı.
Evet.
O çok önemli, evet.
Bu önemli. Bak Kenan, burada bir Kenan Sakallıoğlu'nu almak isterim. O Kenan Bey de rahmetli çok efendi, kibar, naif bir insandı.
Allah rahmet eylesin onu.
Onun da eserleri var. O da Sakarya'da kazandı. Sakarya yatırımları olan ve bu dünyadan göçen değerli insanlardan bir kez daha Kenan Sakallıoğlu ve Halit Evin'e başsağlığı dileyim.
Hüseyin.
Kenan Sakallıoğlu'nu iyi hatırlattın abi. Tekrar anmış olalım. Kenan Sakallıoğlu bu kentte gerçekten hayır olarak, yatırım olarak, sistem olarak çok ciddi şey sağlamış ama kentten son tahlilde bunun karşılığını göremeden aramızdan ayrılmış bir abimiz de.
Maalesef.
Yani o da bizim ahde vefasızlığımızın yani bizim için iyi bir örnek değil. Yani biz bu kent için önemli isimlere her zaman iyi günlere, kötü günlere yanında olmamız lazım.
Evet.
Ben buradan şimdi bir Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce veya evet Ekrem Yüce'ye ben buradan bir seslenmek istiyorum. Şimdi Halit Evin Sakarya'da birçok Hayırseverlik noktasında, özellikle okul yaptırma noktasında bayağı yardım oldu. Bunu hepimiz de biliyoruz yani.
Bir ekleme yapayım ben sana. Şu anda yapılan İmam Hatip Lisesi'ne ciddi yatırım var.
Bitiriyorum. Bitireyim.
Hı.
Bitireyim.
Yok, ekleme yapıyorum sana.
Ekle, ben ekleyeceğim. Oraya geleceğim. İşte 1 Eylül 2020 tarihinde temel atılan Adapazarı Anadolu İmam Hatip Lisesi 48 derslik. Buraya Halit Evin ciddi bir destek verdi. Sezerler İnşaat'ta ciddi bir destek verdi. Ben buradan ister görüşme katılır mısınız, katılmaz mısınız? Ben derim ki bu okulun adının, yeni yapıcı İmam Hatip Lisesi'nin adının Halit Evin İmam Hatip Anadolu Lisesi olması konusunda adını yaşatılması için ben buradan bir çağrıda bulunuyorum Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'ye.
Evet.
Arkadaşlar siz katılır mısınız benim görüşüme?
Abi kesinlikle katılıyorum ama Halit Evin'in adına bir İmam Hatip daha var diye hatırlıyorum ama.
Ya bakın
Yok yok, katılıyorum. Kesinlikle adı yaşatılmalı ama isim şey olur diye.
yok şu an ben bakın yok ben bu İmam Hatip'i çok istiyordu. Hatta şöyle ben bunun hikayesini biliyorum. Bunu kendi yaptırmak istedi. O İmam Hatip'i, fakat işte olmadı. Ben o nedenden özellikle oraya ben dedim.
Evet, Erenler'de Ali Dilmen'in yanındaki okul Halit Evin İmam Hatip Lisesi. O yaptırdığı okulun ismine adı verilmiş.
Bakın ben de şunu anlatıyorum.
Hı.
Bu okula da istedi özellikle. Bakın.
Yok abi şey yanlış anladım. Şöyle ben kesinlikle Halit Bey'in adını yaşatılmasını istiyorum ama iki aynı okulda ismi şey olacak ama evin isminin bence orada
Bakın
O da mı Halit Evin?
yaşatılması lazım. O da Halit Evin abi.
ben şunu söyleyeyim. Ben açık söyleyeyim. Ben onu çok istiyor.
Evet, evet.
Bakın siz
Adı yaşatılmalı kesinlikle.
bakın adı yaşatım orayı çok istiyordu. Oraya çok gayret. Hatta dedi ki rahmetli zamanında Büyükşehir Belediye Başkanlığı veya Milli Eğitim'e bunu ben tek başına yapayım dedi. Bakın ben tek başıma bak izin vermediler. Kendisi destek yaptı. Ben de bu çok arzuladığı işi o zaman dedim ki benim düşüncem Adapazarı Şehir Merkezi'nde olursa da daha hoş olur.
Olabilir. Babasının adı olur. Kendi adı olur.
Yani ben öyle derim yani.
Sıkıntı yok.
Bu tip hayırların teşvik edilmesi için de son derece önemli.
Evet.
Yani insanlar bu yaptıkları hayrın tabii ki ahireti düşünerek yapıyorlar, ayrı konu. Hayır düşünerek yapıyorlar ama teşvik edilmesi de gerekli değil mi Engin? Yani bu tip şeylerde.
Halit Evin Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi var.
Kesinlikle. Evet abi.
Ama buradaki İmam Hatip Erkek Lisesi gibi bir şey olacak. Yani nasıl olacak tam bilemiyorum ama neticede niye olması? Özellikle burayı çok istediğinden ben dolayı diyorum. Bakın tekrar diyorum.
Programda da bahsetti o okuldan zaten.
Hangisinden? 48 derslikten.
Evet, yapılan okuldan bahsetti.
Evet. Ne demişti?
Yani heyecanlandırır, kendisini çok heyecanlandıran bir proje olduğunu söyledi.
Evet ben o nedenden dolayı dedim.
Yok ben sana katılıyorum ama dediğimi anlayabildin değil mi? Yani şey gibi.
Ya şimdi
İki aynı isimli okul olunca Milli Eğitim isim karmaşası açısından bir şey bulunur ama Halit Evin'in ismini orada yaşatılmalı.
ya bilemiyorum ama ben şunu söyleyeyim. Halit Evin'in orada da büyük yaşatılması noktası. Çünkü ben Sakarya'da çok iz bırakan bir isim. Allah rahmet eylesin. Dediğim gibi şu an altyazıda gördüğümüz gibi yarın cenaze Yeni Cami'de öğle namazında kılınacak cenaze namazı aslında Emirdağ'da toprağa verilecek.
Öğlen namazını evet.
Allah nur içine yatsın diyelim. Yani herkese bir hoş sada bıraktı.
Abi başımız sağ olsun kent olarak.
Evet. Bunu var mı başka bir diyeceğiniz?
Çok da söyleyecek bir şey yok abi.
Yok, Allah rahmet eylesin. Bir daha diyelim. Yani bir değeri daha kaybettik.
Evet. Bu hafta bu